Arkadaşlar, Suat Bey de geldiğine göre konuşmaya başlıyorum. Dinleyin arkadaşlar. İşler oldukça vahim. Makbule Hanım'la konuşmaya gittim. İçeri giremedim. Kapıda Malik'in adamları beklemekte. Beni kapı dışarı ettiler. Bu da açıkça gösteriyor ki Malik işi kuvvetle halletmeye çalışıyor. Bana göre Malik'i yenmenin tek yolu onun kadar güçlü birini bulup onun karşısına çıkarmaktır. Yani...
Evet. E, yani?
Yani... bir kiralık katil bulup işini bitirmek, onu ortadan kaldırmak.
Yo, bu olmaz.
Niye?
Bu cinayettir. Kanunsuz bir olaydır. Buna razı olmayız.
Rasim haklı. Kaba kuvvet çare değildir.
Dinsizin hakkından imansız gelir. Bunu unutmayalım.
Ben de cinayete razı değilim. Başka bir çare bulmak lazım. Başka bir çare.
Bir çare var. Evet, bir çare var. Hem de çarenin daniskası.
Kimsin sen? Bu mahallenin adamı değilsin. Seni Malik mi gönderdi yoksa?
Telaşlanmayın abicim, telaşlanmayın. Ben casus değilim, Malik'i de tanımam. Malik'in ne olduğunu şimdi burada sizden öğrendim. Yardıma ihtiyacınız var abicim, ben size yardım edebilirim. Evet, edebilirim. Derdinizin çaresini buldum. Anlatayım bakın. Bir belanın karşısına başka bir bela çıkarmak lazım. Malik'in başına birini musallat edeceksiniz ki dünyasını zindan edecek. Ve Malik papuçsuz kaçacak. Ben Malik'in anasını fişmekan yapacak birini tanıyorum. Yalnız arkadaşlar, bir mesele var.
Neymiş o mesele?
Davanızı hallederim. Yalnız bu işin sonunda beş yüz bin liranızı alırım.
Ne? Ne dedin, ne dedin? Ne dediğini kulağın duymuyor galiba senin.
Dört yüz olsun, ayıp ettin. Üç yüz abicim. Bir dakika abicim, yani... Uh, uh.
Yüz bin lira veririz. Başka paramız yok.
Ben e, iyilik severim, kabul ediyorum.
He, yalnız bu adamı tanımamız lazım. <laughs> Görelim bakalım. Dediğin kadar yürekli mi? Dediğin kadar bela mı?
Bir yüreği var mangal kadar. O mangalda kimleri kebap etti sayısı belli değil. Size bunu ispatlayacağım. Yarın öğleyin Veli'nin lokantasına gelin.
Nerede bu lokanta?
Önce avansı görelim bakalım. Gözünü seveyim Veli abi. Getireceğim hıyar ne saçmalık yaparsa sesini çıkarma. Kırılanı döküleni öderim. Bizim salatala bir hastalık geldi, kendini kabadayı zannediyor. Buraya gelsin, kurtlarını döksün dedim de. Abicim sevaptır. Yakında zaten tımarhaneye yatıracaklar. E bilirim, sen de sevabı seversin. E nazım da sana geçer.
Garibe yardım sevaptır Cemal. Sen keyfine bak.
Yaşa be! Oh yaşa!
Adam ağzıma etse de sesimi çıkarmam, söz. Yalnız biraz daha para isterim.
Allah senden razı olsun. İş bitsin veririm abicim. Hüsnü. Merhaba Hüsnü.
Ulan Cemal! Benden aldığın paraları vermezsen seni mahvederim.
Ben de senden aldığım paraları iadeye gelmiştim. Arkadaşınım. Daima senin iyiliğini düşündüm. Başaramadık, ne yapalım? Ama bu kabahat biraz da sende.
Niye?
Sende tabii. Oğlum, sen hiç aynada suratına bakmadın mı ha?
Günde on defa bakıyorum. İşte şimdi de bakıyorum. Ne var lan suratımda?
İzin ver yanına geleyim, anlatayım. Uzaktan olmuyor böyle.
Gel bakalım. Evvela paramı ver, ondan sonra anlat.
Oldu. Al paranı.
Ee, anlat bakalım suratımı.
Biz hep yanlış yaptık. Hüsniye'ye hep başka taktikler uyguladık. Halbuki aynı plan üzerinden yürüseydik, iş şimdiye kadar bitmişti. Ver şu aynayı. Ne görüyorsun?
Yakışıklı birini.
Orası belli, başka ne görüyorsun?
Gözümü, kaşımı, ağzımı.
İyi bak, bak, başka bir şey daha var. Haşin, sert bir erkek yüzü. Gördün değil mi? Hı, şu sertliğe bak. Şu sertlik hiçbir erkekte yok vallahi. Gül şimdi. Hmm, gülmem bile sert. Güldüğün zaman bile şu surat yumuşamıyor. Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar. Şu suratı gören kadın korkudan geberir. Şu suratı gece gören çocukların dili tutulur. Yalan mı Hüsnü?
Ben bile korkmaya başladım kendi suratımdan.
Ha. Sen bile suratından korktuğuna göre Hüsnü'ye ne yapmaz? Ha?
Altına işer.
Ya. Ha, ha. Eğer sen kabadayılığını hep gösterseydin, her şey tamamdı.
Ama biz döveceğimiz adamları parayla tuttuk.
Tutmasaydık bile gene sen bu suratla o beş kişiyi hallaç pamuğu gibi atardın.
Yok ya.
Sen beni dinlemiyorsun Hüsnü. Ben ne diyorum deminden beri? Şu surat diyorum, surat! Çivi gibi sert! Herkesi korkutan bir surat! Ah, ah!
Bu surat bende olsun, kadınları ayağıma kapandırırım, yalvartırım. Herkesin aracını yerim. Seninle bahse girerim ki, sen bir meyhaneye girsen, şöyle bir baksan, hem bedava yemek yersin, hem de aracını alırsın.
Hadi lan! Bana meyhaneciden dayak mı yedireceksin?
Sen kendini tanımıyorsun. Dediğimi yap, gerisine karışma.
Niye gelmedi?
Şimdi neredeyse gelir. Geliyor.
Hoş geldiniz efendim. Safalar getirdiniz. Sizi aramızda görmek ne büyük şeref. Müessesemize hoş geldiniz. Ne emredersiniz abicim, arzunuz?
Sana ne?
Doğru, bana ne? İstediğinizi emredin, hemen yapayım abicim.
Dört ayak ol, sırtına bineceğim. Beni şu masaya kadar götüreceksin. De! Çüş! Çok kuru bir fasulye istiyorum.
Peki ağam, şimdi.
Buna manyak Hüsnü derler, tam tımarhanelik. Bu Hüsnü sizin maliyi iki saniyede sekize böler.
Başka emriniz var mı efendim?
Bunun neresi kuru fasulye? Baksana ulan, fasulyeler su içinde. Kuru fasulye dediğin kupkuru olur. Fasulyeleri kurut getir.
Sayın abicim, fasulye dediğim böyle olur. Ben bunları nerede kurutayım?
O zaman dükkanını dağıtayım da aklın başına gelsin. Bir tane fasulye kurutma makinesi al. Sen de kalk. Oturun. Sen öyle kal. Otur. Hı.
Gördünüz mü kabadayının kralını?
yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, e, yirmi beş de burada var, hepsi yüz.
Oldu, Allah bereket versin, sağ olun.
Hadi. Arkadaşlar, hayatımda böyle kabadayı, böyle manyak birini görmedim. Dev gibi lokantacı, Hüsnü'nün önünde beygir